Biten piller nasıl doldurulur? Bu videoda onu göreceğiz. Salt tuz ile bu pillerimizi dolduracağız. Hadi videoya geçelim. Kumandanın içindeki pilleri çıkaracağız. Bu kumandanın içerisindeki piller çalışır durumda. Kamera tuttuğumuzda bu şekilde ışık veriyor. Çalışan pilleri çıkarıyoruz. Eski pilleri takacağız ve kumandamızda çalışıp çalışmadığını kamera tutaraktan kontrol edeceğiz. Eski pilleri taktık. En basit şekilde bu şekilde kontrol edeceğiz. Kameramızı tutacağız. Eğer ışık vermezse bu piller demek ki çalışmıyordur. Bu pilleri şimdi birazdan dolduracağız. Piller bitik olduğu için kumanda bastığımızda herhangi bir ışık yanmıyor. Pilleri kumanda yardımıyla test ettik ve piller çalışmıyor. Şu anda çıkaracağız. Pilleri bardağın içerisine alıyoruz. Pillerin üzerine salt tuz ekleyeceğiz. iki kaşık salt tuz ekliyoruz. Öyle. Sonra da kaynamış su ekleyeceğiz. Kaynamış suyu pillerin üzerine ekleyeceğiz. Kaynamış olan suyu bardağa dolduruyoruz ve tuzun erimesi için kaşıkla karıştıracağız. Tuz iyice eriyene kadar karıştırıyoruz ve bekleyeceğiz. Tuzun erimesi için karıştırıyoruz. Tuz iyice eriyene kadar bekleyeceğiz. Arada bir karıştıralım. Karıştırarak tuzun erimesini bekleyeceğiz. Bu şekilde kabarcıklar oluşur ve biraz bekleyeceğiz. Biraz bekliyoruz bu şekilde. Pilleri çıkarıyoruz. Bir kuru bezle temizleyeceğiz. Kurutacağız pilleri daha doğrusu. Ondan sonra deneyeceğiz. Şöyle temizledikten sonra bir bezle iyice kuruttuktan sonra kumandamızın üzerinde bulunan çalışan pilleri çıkarıyoruz ve doldurduğumuz pilleri takıp deneyeceğiz çalışıp çalışmadığını. Şimdi kontrol edeceğiz kumandaya yardımıyla. Pillerimiz dolmuş ve kumanda taktığımızda bu şekilde çalışır durumda ışık veriyor. Bazıları pilleri şöyle atıyor. Hani olup olup olmadığını sekmesi için. Bunda belli olmaz. En iyisi kumandayla yani şöyle basarak şurada ışık kamera tuttuğu zaman bu ışık yanacak. Bu şekilde test etmiş olduk. Doldurduğumuz pillerle televizyonumuzu şimdi açacağız. Televizyonumuz evet kumandamız çalışıyor ve piller çalışıyor. Televizyonumuz açık durumda. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim. Ayrıca bu konu hakkında sizlerden yorum bekliyorum.